Merhaba sevgili izleyiciler. Bu bölümde de Sızıntı Dergisi'nin 27. sayısı, yani Nisan ayının 1981 senesinin Nisan ayının başyazısı olan Sen yazısını okuyacağız. O yazının analizi yapacağız. Yazıdan bir önceki yazı Neredesin başlıklı bir yazıydı. Bence bu yazı biraz bir önceki yazıya çok bağlı olduğu için o bağlamda değerlendirmek lazım. Bir kahraman arayışından bahsediyor. Çeşitli sahabelerden örnek veriyordu. Çeşitli toplumsal, mesela Yavuz Sultan Selim gibi liderlerden örnek verip neredesin diye bir çağrı yaptıktan sonra bir manada sanki onun ikinci şeyi neredesin sen der gibi ikinci bölümünü okuyacağız gibi düşünebilirsiniz. O manada yazın iç kısmında çok bölmeyeceğim. Kendi içerisinde zaten işte darbe olmuş Türkiye'de, o şartlar altında gaybubet halinde Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin toplumdan izole bir şekilde biraz daha belki daha tematik konulara yoğunlaşabildiği yazılar serisini okuyoruz. Burada biraz daha Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin aklındaki kahraman meselesini, beklenen insan meselesini biraz daha şeffaflaştırdığını, kristalize olduğunu göreceğiz. Bundan sonra bir sonraki yazı da kahraman. Hani neredesin sen kahraman şeklinde 3 yazı. Neredesin sen kahraman. İkincisini okuyoruz. Sen. Sen bütün bir gül devrinin bülbülü, sen ölüm anlarının diriliş müjdecisi, sen tarihi kahramanlıklardan süzülen asalet üsaresi, sen milletin özünden akıp gelen ve onu mayalandırmak için tekrar baş aşağı ona dönen, onda eriyen ve yok olan esatiri varlık. Hasretle tutuşan gönüllerimizi birer meşale yaparak senin için şehrayinler tertip etmek, sana ağıtlar yakmak ve son bir kez daha yoluna dökülmek istiyoruz. Şimdi bahsettiği şey nedir burada? İşte gül devrinin bülbülü, yani bir gül devri olacaksa onun bülbülü olacak tabii. Ölüm anlarının diriliş müjdesi, en kötü zamanlarda insanlara diriliş müjdesi veren, işte tarihi kahramanlıkların özü, üsaresi, özeti, milletin kendi içinden çıkardığı ama yine topluma geri dönen, hizmet eden kişi. Burada biraz işte mesela o baş aşağı ona dönen o kısımlarını mesela böyle ne derler? Acaba millete ithafen büyük harfle mi yazdı yoksa Allah'ı kastederek de olan, yani tasavvufun temel şeyi Allah'a gidiş, oradan tekrar Allah'tan dönüş, nuzul, visal, uruç, çeşitli kavramlar var. Allah'a varma ve geri dönme içinde kavramlar var. Şimdi aklımda değil ama tekrar topluma dönme sorumluluğu var. Ona işaretler olabilir. Belki o dönemin orta sayfalarına da bakmak lazım.
Sonra ikinci para, yani tekrar sana bir mersiye, bir kahraman mersiyesi düzmek istiyoruz diye biraz senden bahsedecek yani yazar. Sonra diyor ki zaten hep böyle iki büklüm olduğumuz zamanlarda seni hatırladık ve diriltici soluklarına hasret dolu destanlar koşup durduk. Başka da ciddi bir gayretimiz olmadı. Burada işte sen kelimesi ya kahraman veya ideal haliyle Peygamber Efendimiz'e de şey yapabilir. Yani böyle ne zaman işte ülke en kötü durumda olsa, memleket vasat işte şey olsa hep seni hatırladık diyor. Sen buhranlı dönemlerin celadetli ve aynı zamanda şefkatli zimamdarı. Zimamdar şeyi tutan demek. İdare eden yani. Sen buhranlı dönemlerin, krizli dönemlerin celadetli ve aynı zamanda şefkatli zimamdarı. Sen ölü ruhların ab hayatını dudağında taşıyan hakikat eri. İlk söylediği şey buhranlı zamanlar nedense benim aklıma Hazreti Ömer veya Hazreti Ali gibi şeyler geliyor ama sen ölü ruhların ab hayatını, hayata geri döndürecek suyunu dudağında taşıyan hakikat eri, konuştukça ölü ruhları canlandıracak olan hakikat eri. Sen onulmaz dertlerimizin Mesih'i ve Lokman'ı, ki ikisi de onulmaz hastalıkları mucize olarak iyileştiren, birisi mucize, birisi de bilgi, bilimle yapan Lokman Hekim. Renklerimizin sarardığı, nabızlarımızın durgunlaştığı ve soluklarımızın hırıltıya dönüştüğü, cenaze alayları ve kafuri kokularıyla bir hal olduğumuz şu günlerde senin şimşekler gibi çakan bakışlarına, yıldırımlar gibi gürleyen beyanına ve sağanak sağanak milletin bağrına dökülüp onunla kaynaşan, ona yeni istihale yollarını açan uyarıcı gücüne, değiştirici iradene, Kerbela mağdurları gibi muhtaç ve susamış durumdayız. Orada Kerbela mağdurlarının çaresizliği, çepeçevre kuşatılmış olmaları, sudan ayrı kalmaları, her türlü imkandan şey olmaları, çok çaresiz bir durumda olmaları gibi bir durumdayız diyor. <clears throat> Biraz işte o dönem darbe şartlarını belki, darbenin getirdiği toplumsal hayatının bitme noktasına gelmesi gibi şeyleri düşünmek lazım. Sonra şöyle devam ediyor. Yezidlerin, Şimirlerin ortalığı kan revan seylaba çevirdiği şu yıkık dökük dünyada içi iniltiyle dolmadık bir yurt, altı üstüne gelmedik bir memleket kalmadı. Evet, bu viranelerde duyulan sesler ya zalimlerin hayhuyu veya mazlumların ahu eninidir. Neredeyse 40 yıl sonra neredeyse aynı durum tekrar yaşanıyor. Yani her yerde, her hanede bir sıkıntı, bir problem, bir inilti var. Bunu sadece cemaat özelinde değil, hani buhranlı dönemlerin bütün toplumu sardığı zamanlarda anlatılabilecek de bir şey olarak görmek lazım. Anlattığı yani durum çok kötü. Her kötü durumda seni andığımız gibi yine seni anıyoruz diyor. Yani durum aynı bu şekilde. Bu viranelerde <clears throat> Zalimlerin hayhuyu ve mazlumların ahuenini duyuluyor. Sonra şöyle devam ediyor. Kalk, tarihinin boynuna vurulan bu korkunç kemende bir kılıç indir. Kalk, tarihinin boynuna vurulan bu korkunç kemende bir kılınç indir. Kör düğümü bozar gibi bu sihri boz ve milletin bahtsızlığını gider. Şimdi burada bir sorumluluk çağrısı var. Yazıyı okuyan kişiye yönelik. Bütün bu şeyleri kim çözecek? Sen. İşte o kahraman, o şey sensin bir manada. Yani bir ideal örnek Peygamber Efendimiz ama belki özü itibariyle yazı her mevzuyu biraz okuyucudan beklentiye havale ediyor. Bu kemende bir kılıç indir, kör düğümü boz, bu sihri boz ve milletin bahtsızlığını gider. Soluk soluğa Balkanlara tırmandığın, üveyk olup Tralgus garba uçtuğun, Hint'tir, Yemen'dir deyip her bucakta aynı at oynattığın ve bir baştan bir başa adını cihana duyurduğun gibi. Gene Türk milletinin diyelim veya ordusunun veya Osmanlı'nın, bakalım hangisine şey yapıyor. Yani izleyiciye nihayetinde onu yapanlar da senin gibi insanlardı. Ülkenin çölleştiği, yabancı ellerin eskavatörler gibi milli bünyeni yarıp yarıp geçtiği, içtimai erozyonların, sosyal erozyonların nesilleri önüne katıp meçhullere sürüklediği, güftesi de şu günlerde diye düşün mesela. Tam bunları bölünce daha kullanıyorum. Ülkenin çölleştiği şu günlerde, yabancı ellerin ekskavatörler gibi milli bünyeyi yarıp yarıp geçtiği şu günlerde, içtimai erozyonların, sosyal erozyonların nesilleri önüne katıp meçhul yerlere götürdüğü şu günlerde, güftesi de bestesi de Çin'den, Maçin'den gelmiş ayar türkülerinin senin insanını sarhoş ettiği şu kara günlerde gel artık. İşte buralar biraz o dönem iki kutuplu dünya sisteminde Sovyetler ve yani işte kapitalistler ve sosyalistler arasında kalan insanlara, yani bestesi de güftesi de dışarıdan gelen çözümler yerine kendi içinden bir çözüm üret çağrısını yaptığı dönem. Bir manada belki cemaatin başlangıcını, çağrısına işaret eden, aktör olmaya çağıran yazılar diyebiliriz onlara. Şu kara günlerde gel artık diyor. Sonra diyor ki gel, yıllar yılı hep eski destanlarla avunup duran ve yeni dünyanın bin bir hokkabazlıkları karşısında şaşırıp kalan şu kendi nesline yeni türküler söyle. Seni ve beni anlatan yepyeni türküler. Bestesi Bedir gibi duru ve yüce, Malazgirt gibi içten ve ebedi yurda doğru, büyük fetih gibi zamana yeni nam getirici ve alem şumul, kurtuluş kavgan gibi yürekten ve cansiperane olsun.
Gel, hem de nasıl gel diyor. Yıllar yılı böyle eski destanlarla ovunduğumuz gibi işte dünyanın yeni hokkabazlıkları karşısında ne yapacağını bilemeyen nesline yeni türküler, yeni şeyler söyle. Seni beni anlatan şeyler, yani kendi kültüründen bir şeyler söyle. Bestesi Bedir gibi duru ve yüce, burası biraz dini şeyi. Yani buna benzer laflar var ya, hani işte Hira Dağı kadar Müslüman, Tanrı Dağı kadar Türk. İşte aynı buna benzer sanırım Nihat Genç. Nihat Genç nereden geldi ya? Nihal Atsız olabilir. Neyse. Malazgirt gibi içten ve ebedi yurda doğru büyük bir fetih gibi zamana yeni nam getirici ve alem şumul, yeni şeyler söyleyen ve küresel ölçekte kurtuluş kavgan gibi yürekten ve cansiperhane olsun. Yani biraz Mehmetçiğe yönelik bir şey de var gibi diyebiliriz yani. Gel ve yıllardan beri ortalığı alıp götüren şu binbir hezeyan karşısında fersiz yüreklere, mecalsiz ruhlara bir şeyler yapabilme azmini ve ümidini getir. Geldiğin zaman ilk yapacağın şeyler başka insanlara bir şeyler yapma azmi ve ümidi aşılamak. Gel ve tedavi oluyorum diye 50 defa bağrından neşter yiyen, defalarca kırılmış kol ve kanatlarıyla ortopediye kaldırılan Eyüp Aleyhisselam kadar dertli, Yakup Aleyhisselam kadar gözleri hasretle dolu ve şu talihsiz insanına sıhhat müjdesi getir. Bugüne kadar binbir karışıklığa sebebiyet veren acemi ve horyat ellerin yanlış teşhis ve muhaleceleri sadece onun dert ve ızdırabını arttırmıştır. Onun dertleriyle ele almalar hep mevzi ve muvakkat olduğu içindir ki talihin yıldızı sayabileceği her parıltı yalancı bir mum gibi sönüp gitmiş ve onu yeni bir inkisar ve ümitsizlik içine atmıştır. Şimdi burada da daha önceki yazılarda bahsettiği işte bir milletin çaresiz ve ihtiyaç içindeki durumu. İki, onu düzeltmek için dışarıdan getirilen çözümlerin hoyratlığı ve işe yaramazlığı. Üçüncüsü yani bunların insanlarda oluşturduğu inkisar ve ümitsizliğin de çözülmesi için senin gelmen lazım diyor. Sonra devam ediyor. Bundan böyle de o artık her hekime teslim olacak gibi görünmemektedir. Millet artık herkese güvenmiyor diyor. Evet, o dertlerini ve meselelerini köklü ve umumi olarak ele alacak. Tam derinden ve bütün yönleriyle alacak. Hazık hekimini bulacağına ana kadar dişini sıkıp sabredeceğe benzer. Gel o hekim sen ol ve senelerdir yolunu bekleyenlerin gecesini gündüzüne çevir. İşte burada işte tekrar sorumluluk yüklediği, çağrı yaptığı yer. Onları nurlu ufuklara ulaştır. Hafif bir kıpırdanışın karışık hadiselere, hafif bir kıpırdanışın karışık hadiselere ritim getirdi.
Bir düzen tertip getirdi. Çözülmez gibi görünen nice kemikleşmiş yanlışlar vardı ki eritici soluklarınla lime lime oldu ve milletin kalbinde bir ödem gibi tümsekleşen irin yuvarları birer birer dağılmaya başladı. Ya özünden doğan gerçek aktiviteyi ve son kararı duysa ve görselerdi. Burada sanki acaba yani yapılmış olan darbenin ülkeye getirdiği yani bir nebze bir şeyi anlatan bir ritim olabilir. Daha köklü ve bir çözüm önerisini, şumullü bir çözüm önerisine çağrı var. Yani asıl sorunu çözecek, milletin içinden çıkacak insanlara çağrı var. Biz bütün bir millet olarak dolu dolu gözlerle bu mutlu kararı hecelemekte ve karar yolunu gününü gözlemekteyiz. Bu tarihi kararın güç ve kalemini elinde tutan Heraklitlerimize binler selam. Heraklitimize binler selam diyor ve yazıyı burada kapatıyor. Heraklit'ten kimi kastettiğini ben bakmamıştım ama şimdi ilk kez baktım. Neden Heraklit'e benzetiyor? Nasıl bir karakter diye hızlıca bir bakarsam ilkin Heraklit hep savaşçı gibi düşünüyoruz ama şey aslında filozof öyle gözüküyor. Sokrates öncesi bir filozof, Efes'in yerlisi olduğu ve babasının adının Bloson olduğu gibi dinamik bir felsefe ortaya koymuş. Evrende bulunan her şeyin bir dönüşüm, değişim içerisinde olduğunu ileri süren, evrenin temel şeyinin ateş, yanma olduğunu, her şeyin ateşten geldiğini ve yine ona döneceğini varsayan birisi. Peki ne yapmıştır? Evet, milattan önce yaşamış bir felsefe. Peki, ateşle özdeşleştiren bir şey de var. Şimdi metin neyden bahsediyor deyince, metin bir önceki metinde olduğu gibi yine idealize edilmiş bir kahraman beklentisinden bahsediyor. Böyle bir kahraman ve lider figürünün nasıl bir özlem duyulduğunu, nasıl bir arayış içerisinde olduğunu anlatıyor. Böyle bir kahraman topluma yeniden yön verebilir duygusu, düşüncesi anlatılıyor. Metinde kim konuşuyor derseniz millet adına sanki bu kahramanı bekleyen, gözleyen, millet adına bu ihtiyacı tespit eden o milletten birisi, yani kahramanın kendisi değil. Metnin muhatabı kim deyince metnin muhatabı kahraman. Çünkü doğrudan hani sen diye yazılmış zaten. Yani metni okuyan kişiyi kahraman olma rolüne çağıran bir şey. Bunu görebiliyoruz yani. Metnin hissiyatı nedir derseniz, Bir özlem var, bir aciliyet var, bir çağrı var, bir umutsuzluk, umut karışımı bir beklenti var. Yani toplumun içinde bulunduğu durumdan duyulan hayal kırıklığı ve bunun kahramana olan, sana olan ihtiyacı arttırması, bu hisleri görebiliriz yani. Metni kime yazdı deyince bence metni topluma, yani hususen toplumun sorunlarına çare üretmek için sorumluluk alması gereken gençlere yazdı diyebiliriz. Yani onlardan bir beklentisi var. Metinde öne çıkan kelimeler nedir deyince kahraman, hasret, diriliş, şefkat, hakikat, çözüm, muhalece gibi kelimeler öne çıkıyor. Bunlar zaten metnin ana mesajıyla uyumlu kelimeler. Yazar henüz neyi söylemiyor deyince bakalım kahraman yazısı var bundan sonra. Belki biraz orada tamamlayabilir aynı meseleyi. Neredesin sen kahraman şeklinde. Öncesinde dediğimiz gibi yine bir hesaplaşma yazısı ve sonrasında işte bu beklenen kahraman üzerine birkaç yazıdan birisi olduğunu söylemiştik. Bakalım bundan sonraki yazılarda bizi nereye götürecek ama şu ana kadar Nisan 1981 Sızıntı Dergisi'nin 27. sayısının baş yazısında, Sen yazısında Fethullah Gülen Hoca Efendi bu konuları ele alıyor diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı yorum kısmına bekliyorum. Ayrıca verdiğiniz desteklerden ötürü de teşekkür ederim. İyi günler.